Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar, iyi akşamlar. Bir süredir yoktuk, şimdi geldik, buradayız. Şimdi hayatı renklendirmek için Ada ile birlikte boyama challenge yapıyoruz.
Evet.
Çok tatlı iki tane tuvalimiz var kendinden.
Ben başlamak istiyorum anne.
Tamam, kendinden çizilmiş tuvaldir bu. Bunu Nezih Kitap Evi'nden aldık. Yanında kalemiyle birlikte hediyesi var. Bu şekilde set halinde alıyorsunuz. Şimdi bu çizilmiş yerleri biz...
Bir sonraki videomuzu söyleyeyim mi?
Hayır, şimdi değil. Sürpriz sürpriz.
Bir sonraki videomuz konuşan defter.
Size bir sonraki videomuzda da konuşan defterden bahsedeceğiz. Evet, şimdi Ada, boyalarımızı, kalemlerimizin renklerine bakalım mı?
Evet.
Renkleri görmedik, hiçbir fikrimiz yok. Sadece bu resimleri görüyoruz.
<laughs> Renkler belli oluyormuş burada.
Bakalım hangi renkler çıkacak içinden. Ben bakmadım. Sürpriz sürpriz sürpriz. Şu an çok heyecanlıyım. Ay, en sevdiğim keçeli kalem serisi. Evet, Faber-Castell'in de çok güzel oluyor. Bu rengin tatlılığı şaka mı?
Bayıldım.
Bu ne? O da şunun güzel ama alan.
Şekerli.
Ay, çok tatlı. Bu iki renge delirdim.
Ay, bakın.
Evet, kalem kılıçtan keskindir Ada.
Şunlara bakar mısın?
Başlıyor muyuz?
Evet.
Çak. Evet, başlıyoruz.
<laughs>
<laughs>
En sevdiğim pembeyle kediciğimin burnunu boyamaya başlıyorum. Ben başladım Ada. Hadi bakalım önce kim bitirecek?
Hayır, öyle bir yaş değil. En güzel yapan.
Öyle mi?
Evet, hızlı bitirmek değil, en güzel yapan.
O zaman ne yapıyoruz? Camları leş gibi olan gözlüğümü takıyorum ve göremeyip daha da görememeye başlıyorum. Evet, şimdi.
Hayır, daha iyi görünüyor.
Peki ben bu kediyi ne renge boyayayım? Şu an gerçekten çok bilinmeze doğru gidiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yeşil kedi olmaz. Hayır, çok saçma olacak. Turuncu sarman kedi yapayım. Ne dersiniz? Bir Garfield.
Bir şey söyleyeceğim anne.
Heh.
Şöyle bir kedi olsun mu?
Garfield yapacağım ben.
Ya git kendi resmini boya ben.
Aa, trollüyor beni.
Ada herkes kendi resmini boyayacak.
Ama ya.
Trollüyor şu an. Komplo var, komplo.
Ama anne, sana bir yöntem göstereyim. İstersen daire daire de yapabilirsin turuncularla.
Bozuyor şu an. Bayağı bildiğiniz komplo var. Git kendi işine bak hadi evladım.
Daire. Ama daire daire de yapabilirsin.
Annem kendi işine bakar mısın gülüm? Hadi ama.
Ada seninki çok geride kaldı, hadi.
Ama ya istediğim gibi yapabilirim.
Benim tuvalimin zorluğu peki.
Tabii ki.
Acayip detay var. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Bakar mısın? Nasıl bir şey var burada? Kumpas mı deniyor Ahmet ona, ne deniyor? İnanılır gibi değil.
Ada yazdım.
Ada kendininkini boyamayacak mı?
Boyayacağım.
Ben bir tane Garfield yapıyorum. Yani sarman kedi.
Ay çok tatlı.
Kalem o kadar güzel gidiyor ki. Evet, bunu dediğim gibi Nezih Kitap Evi'nden. Genelde zaten etkinlik ve kırtasiye malzemelerimizi oradan alıyoruz. Daha memnunuz, çok seviyoruz.
Reklam değildir.
Reklam değildir, sponsorluk asla yok. Bu tamamen kendi zevkimize, kendi bütçemize aldığımız ürünler.
Rüya değildir.
Bu arada bu tuvaller indirimdeydi. O yüzden özellikle aldım. Çok beğendim. Gerçekten de hafta sonu etkinliği için bence şahane bir fikir. Şu iç kısımlarını boyuyorum ben.
Benimki daha güzel değil arkadaşlar.
Şöyle bir şey var. Kalem o kadar güzel, başarılı ve pigmenti o kadar yoğun bir kalem ki inanılmaz güzel boyuyor şu an. Resmen terapideyim. Ay, gördünüz mü arkadaşlar?
En son siyahla geçmek zorundaydım baba.
<laughs> Nasıl istersen. Herkes istediği gibi boyasın, sonra takipçilerimize sorarız.
Ada, sen benimle ilgilenmek yerine kendi resmini yapar mısın?
Ama
Bu arada videonun ortasında bir takip beğeni isteyelim mi Ada?
evet, takip ve beğeni Ama en sonunda siyah ile üstünden geçmek zorundayız.
Evet arkadaşlar, bizleri takip edin. Çok daha güzel videolar bekliyor.
Abone ol tuşuna basmanızı, videolarımızı izlediyseniz şayet yorum yapmanızı ve bize fikir verecek önerilerde bulunmanızı rica ediyoruz.
Tabii ki de.
Biz daha çok yeniyiz. Daha yeni yeni yapmaya başlıyoruz. Renkli, eğlenceli, keyifli, ailece geçireceğiniz vakitler için şahane etkinlik önerilerimiz olacak arkadaşlar. Bize mutlaka ama mutlaka abone olun ve destekleyin. Ricadır. Ay benimle dalga geçti şu an. <laughs> Teşekkür ediyorum.
A.
Hayırlı evlat.
Sabote ediyor.
A.
Sabote, evet sabote işte, saatlerdir aradım o kelime.
A.
Adacığım şu an çok ayıp ediyorsun.
<laughs>
Kendi işine bak.
Anne beni de sabote etme.
Sabote.
Ada kendi resmini yapmayacağım mı?
<laughs>
Vallahi benim sarman kedim bitmek üzere.
Ya ama ya önemli olan ama köpeği de yapacaksın.
Katılmak. Köpeği de yapacağım tabii ki. Hep kedi.
Önemli olan ne Ada? Eğlenmek.
Hayır, önemli olan o
Önemli olan keyif almak.
Evlenmek.
çikolatayı almak.
<gasps> İşte o çikolata.
Kazanmak.
Aklım hep onda. Yalnız tek bir kalemle bütün tabloyu boyayacağım galiba. Öyle bir durum var şu an.
O zaman hiç kimse resmimi beğenmez.
Evet, bir sürü kalem var burada bak.
Ama en önemlisi siyahla üstünden geçmek.
<gasps> Neyse, adanın sabotajı işe yarar. Ya o
<laughs> Sabotaj.
ama bu yaptığı gerçekten artık sahip.
O gülüşü bir daha alalım Ada.
Ne yapıyor?
Ada. Ada.
Böyle olmaz ki. Ben oynamıyorum o zaman.
Evet, hile. Hile var evet. Ne yapıyoruz? Adanın yaptığını yapmıyoruz arkadaşlar.
Ama çünkü burada herkes emek veriyor. Bakın kiminle yaparsanız yapın. Herkes kendi önündeki.
<laughs>
<laughs>
Ada sen tek renk yapıyorsun ya. Başka renkler yok mu?
Söyleyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar.
Var. Ben yapacağım. İlk başta şunu bir boyayayım.
Bu sinsi kesin bana daha güzel bir şey yapacak.
Ada bu ne? Bu? Bu ne Ada? Ada bu ne?
Kelebek çiçeği. 8 Mart Anneler Günü.
Kadınlar Günü.
Kadınlar Günü. Okulda mı yaptınız?
Annelerinizin Kadınlar Günü'nü kutlamayı unutmayın lütfen.
Okulda mı yaptınız Ada?
Evet, 8 Mart Kadınlar Günü.
Güzel boyuyorsun Ada. İyi gidiyorsun.
Lütfen beni seçin arkadaşlar. O çikolatayı almam gerekiyor.
Yok sana çikolata.
Hayır.
Hafta sonunun 3 yıl sürdüğünü biliyor muydunuz? Daha cumartesi günü, henüz daha 12 saat falan oldu güne başlayalı. Herhalde 5 yıl gibi falan geldi.
Ne kadar da çok seviyor annesini.
O kadar.
Tamam hadi şımarma şımarma Adacığım.
Annen göz
Tam kalp yapacağım. Bana ne, sen bana yaptın.
Ada hadi bu diğer kalemlere geç. Annesinden kalem çalıyor.
Çarpı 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 çarpı.
Evet. Çocuğunuzu böyle yetiştirmeyin. Ada hadi kendi resmine odaklan biraz.
Benimki en güzeli.
Allah'tan soğukkanlı ve çalışkan biriyim de.
O çikolatayı kapmam lazım.
Sanarsın hiç hayatta çikolata ver.
Evet, ne çikolataymış ya.
Nerede çikolata burada?
Ödülü büyük yapsak demek ki bizi mahvedecek. Ne güzel ses çıkıyor.
Acayip güzel ya. Şu doku hasta oldum yani. Kendi zevkinize göre renkler kullanabilirsiniz. Mesela ben şu an sarı kulak yapmak istiyorum bu köpüşe.
Ben de kırmızı ayakkabı. Lütfen beni seçin arkadaşlar. Bak ben hayatımda hiç kazanmadım.
Her şeyi sen kazanıyorsun be.
Hile hurdayla, türlü oyunlarla hep o kazanıyor.
Ne zaman oyun oynuyorsak hepsini sen kazanıyorsun.
Ha bir de en zor durumlarda ben kalıyorum. Gözü bağlanan ben, tuzak kurulan ben, plan yapılan ben. Hep bana yapılıyor ama hep o kazanıyor.
Adaletin bu dünya sorarım.
Allah'tan şu olay çok güzel stres atıyor. Acayip keyifli.
Ama ben kazanacağım.
Tabii ki de ona hiç şüphe yok. Yapacağı küçük bir hileyle her şeyi halt edebilir.
Ama inanılmaz tatlı değil mi ya? Şuna bakar mısınız? En güzel benimki olacak.
Bayıldım. İyi ki almışız bunu. Peki köpeğin dilini kırmızı yapsam saçma olur mu bilmiyorum. Sadece denedim.
Çok saçma olur. Aşırı saçma olur.
Kendi işine baksan.
Ne. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ne ya Ada?
Aslında kırmızı olsun.
Evet, bizi izleyenler yorum yapmayı unutmayın.
Evet. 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 Evet.
Kimlerin izlediğini görmek istiyorum.
Evet.
Biz arkadaşlarımıza, dostlarımıza, akrabalarımıza, herkese bizi izleyin, bize yorum yapın diyoruz.
Evet.
Kimlerin izlediğini anlamamız için lütfen beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin.
Ve yorum yapın.
Yorum yapmıyorsanız izlemiyorsunuz diyeceğiz. Bir dahaki görüşümüzde size trip atacağız. Bakalım.
Evet. Ve ağlayacağım ben.
Yani videoları niye izlemelisiniz? Bence şunun için izlemelisiniz. 6 yaşında bir çocuğun keyifli vakit geçirebileceğini nelerle sağlayabilirsiniz? Mesela bu tarz önceden kendinden resim çizilmiş tuvaller alarak veyahut da
Mesela o şeylerimiz var bizim.
daha önceki videolarımızdaki gibi fikirler uygulayarak çok keyifli vakit geçirme ihtimaliniz var. Biz mesela çok eğleniyoruz. Bazen bana oyunlar yapsa da hile hurda. Ben bu köpeği kendi kafama göre rengarenk boyuyorum.
İyisinler.
Siyah köpek olur değil mi ama siyah köpek yapayım bari.
Öpücük yapacağım ben sana.
Karabaş.
Öpücük.
Gerçi sarı kulaklı karabaş da ne bileyim alakası oldu ama.
Ada hadi kendi resmine odaklan.
Bakıyorum. Hem de çok güzel yapıyorum.
Senin tuvalin kolay çünkü Ada.
Senin tuvalin çok zor.
Neyse en azından bunu objektif bir şekilde yorumluyor.
Ben seni yeneceğim anne ben.
Harıl harıl çalışıyorlar.
Gerçekten. Yalnız dediğim gibi o kadar muhteşem bir dokulu var ki şöyle. Boyamak o kadar keyifli ki.
Yavrum, yağmurlarım, havalarım uçağa gidiyor. Hayatım uçuyor gidiyor. Sevgim uçuyor gidiyor. Her şeyim angidinga.
Anneler için de inanılmaz keyifli bir şey bu arada.
Her.
Gerçekten terapi niyetine. Bu tuval alınıp boyanabilir.
Yaptım ben bu elleri. Bastım bak.
Bu arada boyamayı yaparken küçük bir tüyo vereceğim. Dairesel olarak boyarsanız boşluk bırakma ve taşırma ihtimaliniz daha az olur. Böyle dairesel hareketlerle yani çok daha sistematik ve daha dolu dolu ilerliyor ve sanırım aynı yerin üstünden birkaç defa geçtiği için boşluk asla kalmıyor ve çok dolu dolu.
1, 2, 3, 4, 5.
Mesela şurada da öyle yapmıştım. Daha yoğun bir renk sağlanıyor. Mesela burayı böyle böyle ama burayı dairesel boyadığımda aradaki farkı görebiliyorsun.
Yavrum, yavrum, yavrum. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ben çocukluğumdan beri hep bu şekilde boyarım. Dairesel.
Ada sen şarkı söyleyerek mi uyuyorsun?
Evet, bravo, bravo. Bre, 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 bre. Bu yavrum şarkısı sizin için gelsin.
Yavrum, yavrum, ne oluyor sana dedim. Yavrum, hayır, hayatınızda yorum yapmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Yoksa çıldırırsınız.
Yavrum like atmayı unutmayın yavrum evladım.
Çok üzülürsünüz. Keşke like atsaydım dersiniz.
Ya. Yorum yapan takipçilerimiz ve abonelerimiz için de ayrıca küçük küçük sürprizler gelecek. Sanmayın ki yorumlarınız boşa gidecek. Sanmayın ki biz onları okumuyoruz, geçeceğiz. Binlerce yorum olduğu zamanlar olacak ve siz bizim ilk yorumcularımız, ilk takipçilerimiz, ilk beğenicilerimizsiniz. Beğenici ne demek bilmiyorum. Beğeni yapanlarımızsınız. Sizin yeriniz her zaman başka olacak. Bugünleri unutmayın.
Anne, köpeği siyahya boyarsan kazanamaz.
Efendim. Ne biliyorsun?
Zaten kazanamayacak.
<laughs> Kazanan belli.
Kazanan belli zaten. En başından belli. Ben sadece burada gerçekten şu boyama konusunda taktiği birçok kişinin uygulamasını tavsiye ediyorum. Herhangi bir boya kalemiyle pastel, kuru ya da bu şekilde gazlı, keçeli, akrilikle dahi dairesel şekilde boyarsanız çok daha iyi verim elde etmiş olursunuz. Aynı yerlerden birkaç defa geçildiği için çok yoğun, taşırma ihtimali daha az. Şu an ben çok kabaca boyuyorum ve çok dolu dolu bir boyama elde ediyorum.
Ya ne oldu?
Ada nasıl boyuyor bu arada? Adaya hiç bakmadım. Çok merak ediyorum.
Ve güzel gidiyor. Çok sade.
Yani gerçekten şu an işime o kadar odaklıyım ki adayla ilgilenmedim bile.
Sade sade güzel gidiyor değil mi Ada?
Evet.
İnanılmaz şu an işimde şey oldum.
Stres attırıyor değil mi?
Deli odaklandım ve acayip keyif alıyorum şu an.
Narin gözlerin içini boyayayım mı? Ay çok tatlı oldu. İyi ki böyle yapmışsın. Anne şu an senden çok ama çok öndeyim. Ve şuralardan sence kazanamayacak.
Onları sen yaptığın için olabilir mi?
Diyorum ya kazanan belli. Ben sadece şu an anın tadını çıkarıyorum.
Annenden taktik çalacağım.
Siyah boyamakla hata yaptım.
<laughs>
Şu an nasıl bir şey ortaya çıkacak hiç fikrim yok.
Siyah köpek mi olur ya değil mi Ada?
Evet.
Siyah köpek tabii ki olur. Çok da güzel oluyorlar. Hayvanların her türlüsünü, hele ki kedileri inanılmaz seviyorum. Lütfen siz de sokakta gördüğünüz hayvanlara, kedilere özel, daha küçük oldukları iyi davranın. Onları üzmeyin, kırmayın, kötü davranmayın. Çok minikler, çok masumlar.
Ama Efe çok korkuyor.
Bazı çocuklar korkar olabilir.
Ben de küçükken köpeklerden korkardım.
Ben de köpeklerden
Yok baba yok.
<laughs> Küçükken ya, senin kadarken.
birkaç defa başına bir şey geldiyse
Evet, bir kere köpek kovaladı.
onun korkusu çok fena.
Artık korkuyor musun?
Hayır.
Neden?
Çünkü benim bir kızım var ve onu korumam lazım. O yüzden hiçbir şeyden korkmuyorum.
Babalar korkmaz. Anne ve baba olunca bütün korkularınızı yenip sadece hayatınızı çocuğunuza adıyorsunuz. Benim burada gelip resim yapmam gibi.
<laughs> Anne ne kadar komik.
Tipsiz bir şey oldu.
<laughs> Sarı kulaklı, siyah bedenli.
Bayağı tipsiz oldu.
Aynı arı gibi.
Arı gibi, evet.
İstanbul spor renkleri.
Şaşı arı.
Şaşarı.
Şaşı arı diye bir masalımız var.
Ya neden biliyor musunuz? Çünkü adanın resmindeki çizgiler daha belirgin. Ben de bakar mısınız? Garip garip detaylar var. Ben bunları nasıl boyayabilirim ki? Mesela şunun içinden bir kat daha geçiyor. Ben gölgeleme mi yapacağım? Ne yapacağım? Lambur lumbur boyuyorum. Ne yapabilirim? Bununla mı uğraşacağım? Adada yok çünkü böyle bir şey.
Ada zaten resmini bitirene kadar 24 saat geçecek.
Burnum geçmeye çok kolay benden.
Ay felaket tatlı oldu. Siyahla geçince daha da güzel oldu. Ne dersin?
Ada verdi o taktiği çünkü.
Ya benim kızım zaten kafası öyle bir çalışıyor ki çizgileri yani siyahla geçince de bütün kusurlar da gitti. Ne kadar taşırdığım kötü görünen alanı varsa şu an mesela resmen
O da böyle güzel fikirler verir.
sınır çizdi. Gerçekten Ada teşekkür ederim anneciğim. Bakar mısın resmen daha böyle şey kusursuz bir boyama elde ettim.
Benimki bitiyor. Son okumuşlar.
<laughs>
İşte bitti. Annemin hala bitmiyor.
Hadi bakalım kaldırın.
Hayır benim bitmedi.
O zaman bitireceksin.
Hani hızlı bitirmek değil de önemli olan. Her şeyi kendi lehine kullanıyor ya.
Ama babam kaldır deyince kaldırmak zorundayız, değil mi?
Kaldır kolun oynasın, sür cezvede
Hadi hadi kaldır kaldır.
Dur dur son az kaldı da.
Ya bozma bir saniye.
Bekle.
Tamam.
Ne kadar kolay görünüyor ama ne kadar meşakkatli bir şey.
Bunu siz yapabilir misiniz?
İnanamazsınız. Çok tatlı oldu.
Hadi bakalım.
Ay doyamıyorum Ahmet. Ne yapacağız? Ay çok tatlı.
Gösterin bakalım.
Anne bir tanesini unuttum, bir tanesi.
Evlatların en hayırlısı.
Hadi gösterin.
Evet. Hangisi? Benim kedi köpüşüm mü yoksa Adanın robotu mu? Seçim sizin.
Hayır, robot değil ki bu.
Tarafın seçim, maceraya başlayın.
İnsan.
Yorumlarınızı yapın.
Beni sabote ettiğini unutmayın. Hangisi güzel? Yorumlarınızı bekliyoruz. Abone olmanızı, beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz.
Ve kendine basmayı, like atmayı, şu zili bir kırın ya.
Sizi seviyoruz. Sizi kırıyoruz.
Bay bay.
Sizleri bekliyoruz. Hoşçakalın.
Değil mi? Kendine basmayı, like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hoşçakalın.